Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram Hafız İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı eserin açıklaması şerhi olan Selamet Yolları adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde Oruç kitabı, Kitabı Siyam başlıklı bölümleri okuyoruz ve 680 nolu hadis-i şerif. Ve an Süleyman İbni Amir Eddabi radıyallahu an anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Süleyman İbni Amir Eddabi radıyallahu anh'tan, o da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle dediğini nakletmiş. Şöyle buyurmuş. İzâ eftara ahadukum, sizden birisi iftar ettiğinde fel yeftir ala temrin, o hurmayla iftar etsin. Fe inlem yecidu, eğer onu bulamazsa fel yuftir ala ma'in, o zaman su ile iftar etsin. Fe innehu tahurun, muhakkak ki o temizdir. Revahul hams. Onu beşler nakletmiş. Beşler demek İmam Ahmet ve dört Sünen kitabı, Sünen Ebu Davud, Sünen-i Tirmizi, Sünen-i İbn-i Mace ve Sünen-i Nesai adlı kitaplarla beraber beşler dendiğinde bu kısaltma bu beş kitaba atıfediliyor. Yani kısaca beşler rivayet etti deniyor. Ve sahhahu İbn Huzeyme, İbn Huzeyme bunu sahih saymış ve İbn Hibban, İbn Hibban da vel Hakim, Hakim de. Tekrar okuyoruz. 680 nolu hadis-i şerif. Süleyman bin Amir Eddabbi radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Biriniz iftar etti mi hurma ile etsin, bulamazsa su ile iftar etsin çünkü su temizdir. Bu hadisi beşler rivayet etmiş. İbn Huzeyme, İbn Hibban ve Hakim onu sahih saymıştır. Hadis-i şerif İmran bin Husayn tarikiyle de rivayet olunmuş. Fakat bu tarikte zaaf vardır. Aynı hadisi Tirmizi ile Hakim Enes radıyallahu anh'tan rivayet etmişlerdir. Hakim onu sahih bulmuştur. Tirmizi, Nesai ve başkaları ise yine Enes radıyallahu anh'tan fiili Resulü olmak üzere, yani Peygamberimizin sözü değil, bizzat İftarını fiili, yani onun davranışlarını, yani nasıl iftar ettiğini fiili Resul, Resul'ün fiili olmak üzere rivayet etmişler. Mezkür hadis ile Hazreti Enes şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazını kılmazdan önce birkaç yaş hurma ile iftar eder ve yaş hurma bulamazsa birkaç kuru hurma ile iftar eder. O da bulamazsa, onu da bulamazsa birkaç yudum su içerdi. Bazı rivayetlerde hurmaların 3 adet olacağı tasrih edilmiş, yani açık açık dile getirilmiş. Bu manada daha başka rivayetler de vardır. Bunların hepsi hurma ve su ile iftar etmenin sünnet olduğuna delalet eder. İbn-i Kayyım'ın ifadesine göre bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine olan kemali şefkatlerindendir. Zira boş mideye tatlı bir şey vermek daha ziyade kabulü karin ve insanlardaki kuvvetlerin bahusus görme kuvvetinin özellikle kuvvet bulmasına sebep olur. Suya gelince oruç sebebiyle karaciğerde bir nevi kuruma hasıl olur. Su ile ıslah edildiğinde ondan sonra alacağı gıdadan istifadesi daha ziyade mükemmelleşir. Bununla beraber kalbin ıslahı hususunda hurma ile suda daha nice hastalar vardır ki bunlar yalnız kalp doktorlar, kalbin uzmanları, doktorları bilir diye şerheden zat yorumlarda bulunmuş. Evet. Böylece şunu öğrendik ki oruçlu orucu açarken iftara bulabiliyorsa hurmayla yapması, eğer hurma bulamıyorsa bununla suyla iftar etmesi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hem sözle hem yaptığı davranışla bize örnek olarak emrettiği bir sünnettir. Doğrusunu alabilir. Bu konuda başka bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.